Selam herkese. Denemenin en güzel sorusu olabilir. Ben öyle düşünüyorum. Bir kenar uzunluğu on iki birim olan düzgün altıgen biçimdeki bir kağıdın ön yüzü mavi, arka yüzü turuncu renklidir. Bu kağıt şekil birdeki kesikli çizgiler boyunca kesilip aşağıdaki doğru aşağıya doğru katlandığında çokgenin iki kenarı şekil ikideki gibi tamamen üst üste gelmektedir. Görüyorsunuz zaten şuradan kesilip katlanmış. Ee, şekil ikideki bir kenarın uzunluğu bilinmeyen, bize sorulan ve alanı elli dört kök üç olan bir turuncu ikizkenar yamuk oluşmuştur diyor. Buna göre bu uzunluğu soruyor bize. Yani şöyle düşünürseniz, yani şöyle bunu bu katladığınızda şöyle bir şey oluşuyor. Bakın bize şu yamuğun alanını soruyor. Şu doğal, doğal olarak şunlar eşit olacak birbirine. <clears throat> Bu bir düzgün altıgen. Dolayısıyla ben şurayı bir üçgen oluşturduğumuzda yüz yirmi otuz otuz üçgen olacak. Yani on iki on iki on iki kök üç olacak şu uzunluk. Aslında yani şuradaki iki tane ikizkenar yamuğun toplam yüksekliği aslında şu on iki kök üçü verdi. Dolayısıyla şu yamuğun yüksekliği ne olacaktır? altı kök üç olacaktır. E bir kenar uzunluğu on iki zaten. E, şuraya da A diyelim, bilmiyoruz ya bunu. Buraya da A diyelim. Alanı kullanarak ben bu A'yı bulayım. Sonra da buradaki üçgeni kullanarak şu kenar uzunluğunu bulayım. Neydi yamuğun alanı? Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü iki eşittir elli dört kök üç olacak. Dolayısıyla buradan sadeleştirmeleri yaptığınızda A'nın değerini altı olarak bulursunuz. Şimdi ben A'yı bulduktan sonra şu ikizkenar yamuğu şöyle şuraya çizeyim. Şimdi bakın burası on iki idi, burası altı idi. Şu yüksekliğimiz neydi? altı kök üçtü. Tabana ait yükseklikleri çizdim. altı kök üç. Burası altı, burası da altı. Kalan altıyı da üç üç ayırıyorum. İkizkenar yamuk olduğu için. Şuradaki dik üçgeni düşünün. İşte şu bilinmeyene x dersek eğer. Şuradaki dik üçgeni düşüp, düşünüp Pisagor yapın. üçün karesi artı altı kök üçün karesi. Yani x kare eşittir dokuz artı ne yapar? otuz altı, yüz sekiz, o da yüz on yedi yapar. Onu da on üç çarpı dokuz diye düşünürseniz üç, üç kök on üç olarak bulursunuz.